Doğal gaz bir de satan çok.
Evet.
Doğal gaz bir de satan çok.
Ondan dolayı.
Evet, çekiçle gelirsen usta olaraktan, kalfa olaraktan bir ben varım. Hepsi alıp satacak. Valla soba çeşidi çok. En ucuzu yüz yirmi beş kağıt.
Evet.
Kova on beş kağıt, yirmi kağıt, yirmi beş kağıt, otuz kağıt kovasına göre.
Böyle, böyle değişiyor.
Boru zaten on lira, o da piyasada yoktur.
Evet, yeni fıstık sobaları görüyoruz. Fıstık yana kabuk.
Evet, onlar e, altı yüz elli.
Ne kadar fiyat? Öyle değişiyor.
Evet.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun efendim?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı altmış beş altmış altı yılından beri.
Bu işle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Evet. Ee, daha önce de böyle sıkıntılı dönemler geçirdiniz mi?
Hayır.
İlk kez böyle işler biraz sıkıntılı gidiyor.
Evet. İş sıkıntılı, bir de malzeme çok pahalandı.
Pahalandı.
Evet.
Bir aldığınızı ikinci aldığınızda çok pahalı mı alıyorsunuz?
Aynen birinci aldığın bir hafta sonra sattığın parayı alıyorsun.
Evet. Peki efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.